Beşinci bölüm değil mi? Beşinci bölüm part iki. Bundan sonra part part yapacağım çünkü bayağı kısa oluyor ama bundan sonra uzun tutmaya da çalışacağım. Ya neden kısa oluyor? Çünkü ya biri arıyor bölünüyor, ya bir şey oluyor bölünüyor. Ya, e, ya öyle uzun tutacağım ya da yine biri ararsa CapCut'ta birleştireceğim, artık yapacak bir şey yok. Artık arkadaşlar böyle e, şey açmaya başlamış. Güneş açmaya başlamış. Kanka güneşi açmaya başladı lan. Ne yapacağız? Annemle anlatmamız gerek çünkü bir daha ben öğretmenliğe geri dönmem. Tamam o zaman bari senin odana inelim. Kıyafetlerimizi giyelim. Ben annemin karşısına böyle çıkamam. Dalga geçiyoruz falan sanarlar. Tamam tamam hadi ablacığım sen de git yat. Zaten uykum geliyor. Bütün gece sizi izledim ama yarı buçukta yattım yani. Çok izlemedim çünkü siz boş beş şeyler izliyorsunuz. Ben de yatıyorum. Bu arada Dayna oturdu. Oha. Neyse. Tamam o zaman. Şimdi bu burada kalsa olur. Bak sakın oynayıp falan bozmayın, tamam mı? Tamam. Şuraya koyayım. Hı. Gel kanka inelim ya. Annen gibi ne der? Yani en fazla okuldan alırlar biz. Gerçekten mi? Evet. Başka bir okula yazmazlar diye düşünüyorum ama alabilirler okuldan. Ay kanka seninle ayırmak istemiyorum çünkü annem benim annem gibi böyle bir şey yapmaz. Neyse neyse gel hadi. Gel kanka. Gel. Bahar abla, Bahar abla. Ay kızım senin burada ne işin var ya? Kız senin burada ne işin var? Dur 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 dur. Annem uyanmış mı? Uyanmamışlar çünkü daha aşağı inmemişler. Çünkü saat daha sekiz buçuk. Ne oluyor ya? Çocuklar uyandı mı? Senin burada ne işin var? Çocuklar uyanmadı, daha yatıyor. Biz onların yanından geliyoruz. Bak uyandırdın demeyin. Çünkü yoksa sonra bütün gün şu koltukta böyle oturup onları beklemek zorunda kalıyorum. Ay sen de ne gıcık mısın be? Git git dışarıda bekle bizi. Saçmalama git. Ay nasıl bir şey ya? Aa! Mal mısın? Niye bağırıyorsun? <gasps> O ses de neydi? Hayatım iyi misin? Siper al, siper al, siper, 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 siper. Hayatım ne değişik şekil yapıyorsun ya. Aşağıdan çığlık sesi geldi. Büyük ihtimal bir şey oldu. Ay inşallah çocuklara bir şey olmamıştır. Gel gel inelim. Ne oluyor burada? Kim çığlık attı? Sen kimsin? Yoksa hırsız mı geldi? Ne? Hırsız mı? Hırsızlara karşı korunaklı bir yerdeyiz. Kanka senin baban deli mi?
Kanka ya boş ver onlar öyle. Ya anneciğim arkadaşım benim arkadaşım. Peki benim güzel kızım senin burada ne işin var? Ya anne her şeyi anlatacağız. Yetimhaneden kaçtık. Aa neden? Ya anne ismine bile yetimhane diyorlar ya. Yurt demiyorlar. Bu nasıl bir okul ya? Kızım yani nasıl kaçtınız? Anlat hepsini teker teker. Ya şimdi biz acıktığımız için dışarı çıkmıştık yemek yemeye yurttaki arkadaşlarımızla. Sonra müdür yakaladı. Sonra biz yatağa gittik. Sonra beğenmedik. Sonra böcek falan geldi. Sonra tuvalete kalktığımda çukura düştüm falan filan derken bu yüzden eve gelmeye karar verdik ve sabaha kadar kardeşimle film izledik. Ne? Evet, Luna ile film izledik. Ne? Her on dakika ya, on dakika. Sabaha kadar dedim on dakika. Aynen ya on dakika. Aynen Lina teyze on dakika. Bana teyze deme. Ee, tamam abla. Ben senin ablan mıyım ya? Bana teyze diyeceksin büyüğüne. Tamam teyze. Ben o kadar yaşlı mıyım kızım? Tamam Lina Hanım. Heh. Ee, işte ee, o zaman ne yapacağız kızım? Sen bir daha nasıl o öğretmenlerin yüzüne bakacaksın? E, okulunu değiştirelim. Benim bildiğim çok güzel bir lise var. Oraya göndeririz. Ha bak güzel fikir. Lütfen. Lütfen beni de gönderin. Ben de. Kızım sen kimsin? Tövbe tövbe ben senin ailenin yerine karar veremem. Ya annemgille konuşun. Ya Lina Hanım siz siz Arzu Göktaş'ı tanım Arzu Göktaş'ı tanımıyor musunuz? Aa tanıyorum. Bu kuaförde tanışmıştık sosyete kulübünden. Ha işte o benim annem. Ha, gerçekten mi? Tamam. Ee, sen artık benim kızım sayılırsın. Bana Lina teyze diye e, Lina teyze diyebilirsin. Bu bir. İkincisi ikinizi de başka bir liseye göndereceğiz. Aa yes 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 yes. Ay kanka flörtlerimiz o okulda kaldı. Artık bilmem ben. Belki onların da ailesi okullarını değiştirir. Yok yok yapmaz öyle bir şey. Hem onlar daha kaçmadı ki. Aynen haklısın doğru. Onlar salak gibi çekecekler. Ama biz çok güzel olacak. Yarın okulunuzun ilk gününe başlayacaksınız. Hadi bakalım. Tamam o zaman ben eve kaçarım. Kanka sen benim kıyafetim senin kıyafetin olsun. Bu da benim olsun. Hadi bay bay. Biraz farklı bir çıkış oldu ama neyse. Yaşasın. <laughs> Dur bari ben de şu yatağı toplayayım. Hı. Şöyle güzel. Ha, tamam. Kahvaltı hazırlayayım. Kahvaltıdan önce kahve veya başka bir şey isteyen var mı? Yok. Ben teşekkür istemiyorum. Teşekkürler tatlım. Yani tatlım mı?
Bahar aramızdaki anlaşma. Ne anlaşması ya? Beyim, siz benim beyimsiniz. Hayatım sen yukarı çık, ben geliyorum. Peki hayatım, ama kıza çok kızma. Tamam çık hadi. Uf, baba. Efendim kızım. Gel biz seninle yukarı çıkalım. Tamam kızım. Şey ben de geleceğim de. Ha, sen neden geleceksin? Çocuklara bakmaya. Ha, tamam sen sonraki randevuda gelirsin. Ama ama durun ben de geleyim. Hayır hayır ben de geleceğim. Ben de ben de. Babacığım sen bu hizmetçiyle anlaşma falan ne oluyoruz biz? Kızım bir şey olmuyor bak sen de annen gibi. Baba ben annem gibi değilim. İşte öylesin bana şey yapıyorsun. Evet. Anneme bu huyum çekmiş olabilir ama diğer huylarım çekmez. Yani ben annem gibi saf değilim. Senin bu oyunlarına kanmam. Sizin aranızda bir, bir şey var. Ne var? Sizin bu samimiyet ne ya? Tamam kızım. Annen bir kez kuaföre gitmişti ve biz de birlikte arkadaş olduk. Yani birlikte film izledik, kahve içtik. Hatta asansörde kaldık bile. Nasıl yani? Asansörde yirmi dört saat challenge. Baba saçma ama nasıl kaldınız ya? Tamam tamam asansör durdu kaldık. Işıklar falan yandı söndü. Peki o asansörde ne gerçekleşti baba? Söylemezsen şimdi seni bu asansörü iteceğim. Ee kızım kapatacağım. Hı? Bir saat hatta neredeyse iki gün orada kalacaksın. Kızım böyle bir şey olamaz. Olur babacığım. Tamam anlatacağım. Geç. Bir yandan üstünü giyinerek bir yandan anlatır. Şimdi tam olarak öyle şöyle oldu kızım. Şimdi bu bana sarıldı. Korkmuş. Tamam mı? Ee, sonra ben de ayıp olmasın diye ona sarıldım. Ha, ayıp olmasın diye. Evet kızım ayıp olmasın diye. Sonra ayağa kaydı yanlışlıkla dudağı çeneme değdi. Ne? Baba sen annemi mi aldatıyorsun? Bu söze inanamıyorum. Bu söz gerçekten acayip kötü bir söz. Öyle bir şey yok kızım. Öyle bir şey yok. Aa ağlatma ne? Çeneme değdi diyorum. Sanki öpüştük diyorum. Neyse işte. Ee, sonra ne oldu biliyor musun kızım? Ne oldu babacığım? Sonra ben de dedim ki ee, sen ne yapıyorsun yani benim karım var falan. O da dedi ki ben bilerek yapmadım dedi. Ben yanlışlıkla oldu dedi. Sonra konu burada kapandı. Sonra biz birazcık daha kalmaya devam ettik asansörde. Çünkü yani ne yapalım biz? İşte öyle oldu. Sonra öyle yani kızım. Baba dikkatli ol sen yine de. Bu hizmetçi fantazileri falan hiç hoşuma gitmiyor benim. Tamam kızım tamam benim işe gitmem gerek. Baba bir dakika ya sen işe böyle mi gideceksin? Aa ben işe böyle mi gideceğim? Evet ben işe böyle gideceğim. Tamam sen bilirsin ben üstümü giyiniyorum.
İçinden söyler. Bu sefer yırttım ama bir dahakine yırtamam. Asansörü gönderebildiniz yani bir zahmet. Sen kimsin lan? Biz sana böyle bir zahmet falan. Sen kimsin? Aa babacığım ben konuşurum onunla. Sen neden konuşuyorsun? Kızım çık be çık. <gasps> Baba canım acıdı. Sen sen geç bir, sen çık böyle çocukların yanına bakalım. Çık. Çıkayım ben en iyisi. Kızım sen de benim eşeğime karışma, geç annenin yanına. Galiba benim annem ama sen benim babam değilsin baba. Ya sen sen siz boşandınız mı? Benim mi haberim yok ya? Kızım saçma sapan konuşmaya konuşup geleceğim. Hadi bay bay. Allah'ım yarabbim. Ya baba baba. <laughs> Ay kızım ne oldu? Niye ağlıyorsun ya? Anne babam seni aldatıyor. Hem de kimle? Tahmin et. Kimle? Ha, kimle? O beni aldatamaz. O beni çok seviyor. Ana hizmetçilerle aldatıyor. Ne? Bahar? Onunla değil. Kimle? Asansördeler. Galiba daha çıkmadılar. Konuşuyorlar. Siz ne yapıyorsunuz burada? Ben de geleceğim. Ay hayatım ya. Kim söyledi? Kızım. Bahar'cığım sen nereye geliyorsun kuzum? Şey ikinci katta çamaşırları yıkamam gerekiyor. Tamam sen de bin. Kızım hatta sen de geldin tam olsun. Çöksün ya asansör çöksün. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse en iyisi yürüyüşe çıkayım. Bir bölümün daha sonuna geldik. Altıncı bölümde bay bay.